Şimdi seçimler yaklaşırken tabii çok da görmek istemediğimiz görüntüler de ulaşıyor maalesef. Sayılı günler kaldı. Denizli'ye gideceğiz. Rekabetin tadı kaçtı diyebiliriz artık. AKP Denizli Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Osman Zolan'ın afişleri belediye otobüslerinde bile asılmaya başladı efendim. Yüksek Seçim Kurulu CHP'nin şikayeti üzerine afişlerin kaldırılmasına karar verdi.
Sayın Osman Zolan tüm belediye otobüs duraklarında ve belediye otobüslerinin içerisinde gördüğünüz gibi kendi afişlerini kullanmaktadır.
Durakta, otobüsün üstünde ve içinde Denizli Büyükşehir Belediyesi'ne ait otobüsler bir yanda yolcu, diğer yanda AKP adayının afişlerini taşıyor.
Bu afişleri kullanamaz. Halkın parası halk için harcanır.
Kamusal alanların propaganda için kullanılması yasak ama her seçim döneminde bazı belediyeler kaynaklarını kendi reklamını yapmak için kullanıyor. Son örnek Denizli'den. Spor salonlarından otobüslere kadar her yer AKP adaylarının afişleriyle kaplı.
Denizli Kapalı Spor Salonumuzun önündeyiz. Malumunuz Kapalı Spor Salonumuz bir kamu binamızdır. Kamu binalarının duvarları, camilerimizin, kutsal mekanlarımızın duvarları, eğitim yuvalarımızın, okullarımızın duvarları, bunun yanında otobüs duraklarımız.
CHP İl Başkanlığı otobüsleri donatan afişler için YSK'ya suç duyurusunda bulundu. YSK afişlerin kaldırılmasını istedi.
Mevcut belediye başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Osman Zolan, aynı zamanda kendisi hukukçu bir kişidir. Avukattır, hukukçu. O yüzden de buna hata demiyoruz, kasıt diyoruz.
CHP şehirde afişler için beklemeye geçti. Eğer karar uygulanmazsa CHP İl Örgütü afişleri tek tek kaldıracağını açıkladı.
Bu afişi sökerek şoför beye, emekçi kardeşime sağlam bir şekilde teslim ediyorum. Adil olmayan bir yarışın içerisindeyiz ama adil olmayan yarışta emin olun 31 Mart'ta Denizli halkı bunlara en güzel cevabı verecektir.